Koronavirüs bir üst solunum yolu enfeksiyonu şeklinde başlayan bir hastalıktır. Ve viral özelliği nedeniyle havaların ısınmasıyla beraber replikasyonu azalır, yani çoğalması azalır. Bu nedenden ötürü şimdi Nisan ayındayız. Mayıs ayı, Haziran ayı havaların ısınmasıyla beraber tüm Türkiye'de virüsün replikasyonu azalacaktır. Geçen sene de aynı durumu yaşadık zaten ama geçen sene elimizde olmayan neydi? Elimizde geçen sene sadece 3 tane silahımız vardı. Maske, mesafe, hijyen. Şimdi elimizde bir de aşımız var. Aşılama oranları Ağustos ayına kadar, Haziran ve Temmuz ayında toplumda hedeflediğimiz düzeye ulaşacak. Ve antikor düzeyleri de istediğimiz düzeye ulaşacak. Elimizde artık dördüncü bir silahımız daha var. O da aşıdır. Bununla beraber havaların ısınmasında rolüyle beraber, pozitif yöndeki rolüyle beraber Eylül ayına temiz bir şekilde gireceğiz. Eylül ayı normalleşmenin başladığı ay olacak. Şimdi şöyle, Türkiye'yi ve tüm dünya ülkelerini değerlendirecek olursak bu işin altından ekonomik anlamda en güçlü kalkan ülkelerden bir tanesinin Türkiye olacağını düşünüyorum. Çünkü tüm dünyada bir ekonomik kriz var. Koronavirüs bir tek sağlığımızı etkilemiyor. Ekonomimizi etkiliyor, ruhsal durumumuzu etkiliyor, sosyal yaşantımızı etkiliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sağlık Bakanlığı, diğer bakanlarımız, ilintili tüm bakanlıklar ve Bilim Kurulu aynı anda tüm kriterleri, yani koronavirüsün yaratmış olduğu ölümleri, hastalık oranlarını ve beraberindeki sosyal etkileri, ekonomik etkileri ve psikolojik etkileri değerlendirerek kapanmalara ve açılmalara, hatta illere göre kararlar alınıyor il pandemi kurullarınca. O yüzden Ramazan ayı zaten bizlerin için zaten hareketsiz geçen bir aydır. İbadetle geçen bir aydır. Kapanmalar Ramazan ayında veya lokal kapanmalar çok daha yerinde olacaktır. Ramazan sonrası vatandaşlarımız bu kurallara tabii riayet ederse, maske, mesafe, hijyen ve beraberinde aşıları ne olursa Ramazan bayramından sonra bayramı hep birlikte mutlu bir şekilde kutlarız.
Bu şartlarda bitmez. Tamam, kendimizi korumamız lazım. Ben her ikisini de yaptırdım ama yine de kalabalığa pek girmiyorum. Bu şey kabul etmiyorum. Misafir kabul etmiyorum. Gitmiyorum da. Hep açık havada geziyorum. Böyle olursa ancak. Yoksa o sokaklar her taraf dolu. Kapalı yerler de dolu. Şimdi düğünler başlanacak. Ne olacak bu iş? Zaten partiler boyuna şey yapıyor, miting yapıyor. Tıklım tıklım. Bu şartlarda bu sona ermez. Ben öyle o kanaatteyim.
Bitmez bitmez. Neden mi? Millet birbirine kattılar milleti. Ceza almıyorlar. Peşin ceza alacaksın. Bu virüs yine de şeyliğine biter, korunmayla biter. Ama bizim bu Türkiye'de pek yakın bitmez bu. Fazlalaşır da bitmez yani. Denetimleri sıklaştırsınlar.